Alev Emre geliyor.
Gözlerin de şahin gibi keskin Esra'cığım. Bir metreden nasıl da gördün hayret doğrusu. Nasılsın Emre'cim?
Nasıl olduğumdan sana ne Alev?
Aa, ne kadar kaba konuşuyorsun öyle. Bu aksiliği o huysuz Dalton'dan mı kaptın yoksa? Benimle takılırken hiç böyle huyların yoktu da canım.
Alev, benimle uğraşma tamam mı? Zaten canım sıkkın, sana patlamasın.
Ama patlasan kaç yazar. Seninle konuşmaya bayılmıyorum ben de zaten. Sadece bir şey söyleyeceğim. Yakında yanlış kızı seçtiğini anlayacaksın canım.
Bu da nereden çıktı şimdi?
Yakında ismim gazetelerin manşetini süsleyince ne demek istediğimi anlarsın.
Hmm, manşetlere çıkacağına göre çok önemli bir şey yapmış olman lazım. Babam bankasını mı hortumluyor yoksa?
Hı? Oo, obsesif Dalton da aramıza katıldı. İsmini çağırınca gelen kişilere ne deniyordu?
Alev, kes saçmalamayı. Cemre, ben de seni arıyordum.
Bence sen aradığını ve layığını bulmuşsun. Ben muhabbetinizi hiç bölmeyeyim.
Ya Cemre! Of Alev, of!
Ee, bu işler böyle şekerim.
Hadi millet çıkıyoruz.
Nereye çıkıyoruz?
Klip ne olacak?
Çok soru sormayın. Yeter bu kadar klip zaten, hadi.
Aa, Cemre bir şey mi oldu?
Hadi organik şeker gidelim.
Kızlar, siz klibi hiç merak etmeyin.
Evet evet tamam Korkut.
Ben şimdi montaja gidiyorum. Akşama hazır olur.
Ya Cemre aşırı tepki vermiyor musun? Sonuçta karşılaşmış olabilirler.
Aşırı tepki falan vermiyorum Yasemin. Sana göre hava hoş tabii. Senin prensin sana kör kütük aşık.
Aa,
Aşktan mı bilmem ama kör kütük bir halde olduğu doğru. Klip çekeceğim diye ortalığı yıktı ya.
Ya Cemre, işinize karışmak gibi olmasın ama Emre sağlam çocuktur. Öyle bir şey yapmaz bence.
Gözümle gördüm diyorum Mert.
Hepsi bir.